Tarih versem ilgili firmayla muhatap olurum. Teşekkür ettim.
Ama daha önceden verilmiş bir sözlüğü üzerinden onun da epey bir süre geçti.
E, e, ben ama bakın, bakın siz şimdi başka bir, ben başka bir şey söylüyorum, siz başka bir şey söylüyorsunuz.
Tarih almaya çalışacağım Sayın Bakan.
Karşınızda, karşınızda üç tane firma var. Bu üç firmayla ilgili niye gücümüzü, devletin gücünü zayıflatıyorsunuz? Ben çalışmanın şeyini söylüyorum. Demek ki bir takım zorluklar yaşıyoruz. Demek ki karşımızda yer yer bir takım engeller oluşturulmak isteniyor. Medya üzerinde de baskı yoğunlaştırılıyor. Biz de diyoruz ki gelin hazır olanı, ülke için uygun olan hangisi ise bunu tespit edelim, buna göre hareket edelim. Ama firmaların da her dediğini yapar noktaya gelmeyelim. Onlar da yer yer bizi gündem yaparak tarih almaya zorlamasınlar. Teşekkür ederim.